Yıllardır yaptığım tam ölçülü aşure tarifiyle geldim. Hadi buyurun başlayalım. Malzemelerimizi öncelikle hazırlayıp yıkayacağız. Bir gece önceden buğdayı, nohutu ve fasulyeyi suda bekletiyoruz. Ertesi gün onları ayrı ayrı tencerelerde pişirip sularını döküyorum. Buğdayın da kaynadıktan sonra ilk suyunu döküyorum. Bu şekilde gaz yapması daha da azalıyor. Daha sonra kabuklarını soyup ikiye böldüğüm bademleri ve fındıkları ilave ediyorum. Ondan sonra da kuş üzümü, kuru üzüm, kuru kayısı gibi tatlı meyveleri ilave ediyoruz. Bu aşamada bir elmanın üzerine karanfilleri batırıp tencerenin içinde kaynatıyoruz. Karanfil aromasını çok sevmediğim için çok bekletmedim. Tarçın çubuğunu da aşurenin içinde bekletip çıkarıyoruz. Süt ve portakal suyu ilave ediyorum. Kuru incirleri en son aşamada ilave ediyoruz. Çünkü kuru incir aşurenin rengini koyulaştırıyor ve aşuremiz servise hazır. Gerçekten çok lezzetli, yemelere doyamayacaksınız. Detayları, püf noktaları aşağıya bırakıyorum.